sekiz dokuz on Yaş Yaz Kupası Türkiye serisinin Muğla'ya renkli görüntülere sahne oldu. Türkiye'nin birçok bölgesinden gelen kulüp ve ferdi sporcuların katılımıyla gerçekleşen turnuvada toplam elli beş sporcu mücadele etti. Müsabakalar Muğla Tenis Akademisi Spor Kulübü ev sahipliğinde kulüp müdürü ve antrenörü Sedef Bulut'un organizasyonuyla düzenlendi. Minik raketlerin performansı izleyenlerden büyük alkış aldı. Turnuvayı aileler de yakından takip etti. Tribünlerde çocuklarını yalnız bırakmayan veliler onlara hem moral verdi hem de coşkulu anlara ortak oldu. Her karşılaşma sonrası dereceye giren sporculara kupa ve madalya takdim edilerek emekleri ödüllendirildi.
Sevgili seyirciler, Tenis Akademisi Muğla'da sekiz dokuz on yaş Türkiye serisi Muğla müsabakalarında yanımızda Sedef hocamız var. Hocam, öncelikle ev sahipliği yaptığınız organizasyona, organizasyondan birazcık bahseder misiniz?
sekiz dokuz on yaş Türkiye Tenis Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Yaz Kupası serisinde Tenis Akademisi Muğla olarak ev sahipliği yapmaktayız. Türkiye'nin birçok yerinden İstanbul, Ankara, İzmir, gerek Muğla'nın ilçeleri olsun ev sahipliği yaptığımız bir turnuvadayız. Şu anda elli beş kişinin katılım sağladığı çocuklarımızla altı gün süren turnuvanın sonucunda çocuklarımıza başarılı gösteren birincilik, ikincilik, kupa ve madalyalarıyla turnuvanın son gününde ödüllendiriyoruz. Ferdi sporcularımız da var, kulüplerden gelen sporcularımız da var. Yani burada iki bin yirmi beşte biz ilk turnuvamızı almaya başladık Tenis Akademisi Muğla olarak. üç yıllık bir kulüp ve bununla gurur duyuyoruz. iki yıl içerisinde bu aldığımız beşinci turnuvamız. Tabii ki ferdi sporcular var. İzmir'den gelen, Ankara'dan gelen, İstanbul'dan gelen, Fethiye olsun, Dalaman olsun, Aydın olsun. Yani Türkiye'nin birçok yerinden e, burada artık Muğla'da, hani küçük bir ilde e, bu tür başarılara imza attığımız için çok mutlu ve gururluyuz. E, artık Muğla'da da beş kortumuzla ev sahipliği yapabildiğimiz, e, turnuva imkanı sağlayan ve daha öncesinde e, bu sekiz dokuz on yaş turnuvalarında olsun, E, sporcularımızın hani şehir dışına gitmesine çok gerek kalmadan artık Muğla'da da bu tür organizasyonları yapabildiğimiz için ve bununla ilgili burada ev sahipliği yapabildiğimiz için kulüp olarak çok mutluyuz. Biliyorsunuz Muğla e, turizm bölgesi, hani e, aileler buraya geldikleri zaman e, hem tatillerini yapabiliyorlar. E, ilçelerimiz biliyorsunuz Fethiye, işte Marmaris, e, Bodrum, her yer buraya çok yakın. Hem tatil amaçlı hem de çocukların, e, burada yaşayan çocukların artık il değiştirmeden, ilçe değiştirmeden hani Kendi merkezinde turnuvaya katılıp e, imkanları daha da hani düşük tutup e, burada turnuva sağlayabildik bildiğimiz için bizler de çok mutluyuz. E, velilerimiz de sporcularımız da hani artık Muğla'da turnuvaların düzenlenebildiği için e, çok mutlular. Burası bir e, tenis kulübü, tenis akademisi diyelim. E, biz burada dört yaşından itibaren çocuklarımızı alıp e, antrenörlerimiz, altyapıda tecrübeli antrenörler ve hepimizin geçmişinde e, tenis performans oyunculuğundan gelmiş olması burada çok büyük etki. E, ben kendim de e, performans oyuncusuydum. Muğla'yı temsil eden ilk tenis sporcusuyum. E, so- sonrasında İzmir'de e, bu işin eğitimini alıp ve yıllarca da oradaki büyük kulüplerde çalışıp tekrar üç yıldır Muğla'da olmak çok gurur verici. E, kulübümüzde dört yaştan itibaren altyapıdan çocukları yetiştiriyoruz. Aynı zamanda yetişkin kurslarımız var. Yetişkin kurslarımızda da Muğla'da veteran takımlarımızla birlikte müsabakalara gidiyoruz, liglere katılıyoruz ve hobi amaçlı çalıştırdığımız tabii ki e, her yaşta sporcularımız da var. Ben e, dediğim gibi Muğla'da tenise başladım. Burayı temsil ettikten sonra e, İzmir'de devam ettim kariyerime ve tekrar Muğla'ya dönüşümde e, başta kulüp sahibimiz Sayın Mustafa Tezcan olmak üzere aynı vizyonla ve aynı misyonla yola çıktığımız e, için, yani bunun için çok mutluyum. Çünkü hani siz de bilirsiniz ki e, insanların işini severek yapması bu dönemde belki biraz zor ve e, bunun için aynı noktada buluştuğumuz için ve Muğla'da e, denk geldiğimiz için kendimi de çok şanslı e, hissediyorum. Ve dediğim gibi hani burada şöyle söyleyeyim, hocalarımızla birlikte hani bu işin temelinden gelip sporculuk geçmişiyle ve sonrasında üniversitede bunun eğitimini alıp e, antrenörlük yapabilmek e, çok da kolay değil. Şu anlamda kolay değil. Hani bu tür antrenörlerle çalışmakta ekstra ayrıcalık. E, donanımlı bir kadromuz var. yediden yetmişe değil artık <laughs> dörtten böyle e, seksene doksana kadar gidiyor.